Türkçe ders öğretim programı sorarsa merhaba. ÖSYM eğer bize 2019 Türkçe ders öğretim programı sorarsa aklımıza 2018 Türkçe öğretim programı gelsin. Tek farkı ilk okuma yazma öğretiminin birleşik veya dik temel harflerle değil, tırnaksız dik temel harflerle yapıldığını bileceğiz. Geri kalan bütün özellikleri aynı. Herkese başarılar. Merhaba arkadaşlar. Güdümlü yazmada öğretmen bir konu veriyor. Bu konu hakkında öğrencileri bilgilendiriyor. Daha sonra öğrenci sınıfta konuyu tartışıyorlar. Tüm bunların dışında öğrenciler duygularını, düşüncelerini dile getirip metinlerini yazıyorlar. Güdümlü yazmada öğretmen mutlaka bilgi verecek, önemli. Amacı öğrencilerin algılama güçlerini ve dikkatlerini geliştirmek olan yazma yöntemi duyulardan hareketle yazmadır. Bu yöntemde öğrencinin bir veya birkaç duyusu harekete geçilir. Resim müzikle yapılır bu yöntem. Resim getirilir sınıfa, öğrenciler resimle ilgili duygu düşüncelerini, hayallerini yazarlar. Öğrencilerin herhangi bir konudaki duygu, düşünce, hayal ve izlenimlerini ifade etmelerini sağlayan ve anlatım yeteneklerini güçlendiren yazma yöntem tekniği serbest yazmadır. Serbest yazmanın okulda uygulanması şart değil. Güdümlü yazmadan farkı, güdümlü yazmada bir konu hakkında bilgi veriliyordu. Serbest yazmada herhangi bir konu istediğini yazardı. 9 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Önemli noktaları seçmeyi, bilgi düşünceleri sınıflandırmayı, çalışırken zaman kaybını önlemeyi amaçlayan yöntem teknik not olarak yazmadır. Not olarak yazmanın ilk işlevi hatırlatmadır. Ayrıntıya girmeden özgün biçimlerle yazmak gerekir. Kelimelerin cümle yapıları, ifade kalıplarını, Türkçenin kurallarına uygun şekilde öğretmeyi amaçlayan yöntem teknik kontrollü yazmadır. Kontrollü yazma arkadaşlar cümle ve paragraf düzeyinde ele alınıyor. Birçok farklı uygulaması var. Bunlardan bir tanesi öğrenciler metindeki anahtar kelimelerle metni tekrar yazmalarıdır. Kontrollü yazmanın bir diğer uygulanışı da paragraf düzeyinde ele alınıyor. Paragraftaki cümlelerin yerleri değiştiriliyor. Mantıklı bir şekilde tekrar yazıyorlar. Daha sonraki uygulamasında ise metinle ilgili sorulara cevap veriyorlar. Metindeki soruları ister o anda yazıyorlar, ister araştırdıktan sonra yazıyorlar. Bir metni kendi kelimeleriyle yeniden yazma, öğrenci kendilerine özgü ifade şekillerini ve üsluplarını geliştirmeyi amaçlıyor bu yöntem. Öğrencilere okutulan, dinletilen bir metni ben olsaydım nasıl yazardım şeklinde tekrar yazıyorlar. Metnin türünü asla değiştirmiyorlar. Metinden hareketle yeni bir metin yazma. Arkadaşlar bu yöntemin amacı öğrencilerin hangi türe yatkın olduklarını ve yaratıcılıklarını geliştirmektir. Öğrencilere bir metin verilir. Bu metin şiir ya da hikaye olabilir. Öğrenciler bunları türlerini değiştirerek yeniden yazarlar. Bu yöntemle mutlaka tür değişecek. Kelime kavram havuzuna seçerek yazma. Arkadaşlar bu yöntemde kelime kavram deyim atasözlerinden oluşturulan bir havuz öğrencilere verilir. Öğrenci bu havuzdan istedikleri kelime kavram deyim atasözlerini metinlerinde kullanırlar. Amaç burada deyimleri, atasözleri kullanarak kalıcılığı sağlamak ve söz varlığını zenginleştirmek. Öğrencilerin yazma yeteneklerini ve yaratıcılıklarını geliştirmeyi amaçlayan yazma yöntem tekniği yaratıcı yazmadır. Konu boş beyaz bir kağıdın ortasına yazılır. Öğrencilerin çağrışım yoluyla bilinçaltıyla gelen bütün her şeyi yazarlar. Daha sonra bunları alt alta sıralayıp bağlantı kurarlar. Öğrenciler bu şekilde düşüncelerini yazarlar yaratıcı yazmada. Arkadaşlar boşluk doldurmada öğrenciler okuduklarını anlamaları, metnin bağlamına uygun gelecek şekilde anlatma becerilerini geliştirmeyi amaçlar. Burada metinler, cümleler halinde boş bırakılır. Öğrenciler metnin bağlamına uygun gelecek şekilde cümleleri tamamlamaları istenir.
Arkadaşlar merhaba. Tahminde bulunmada metnin yalnızca gelişme ve sonuç bölümüne değil, öncesine yönelik tahminlerde de yapılması gereken bir yöntemdir. Bu yöntem yani öncesi, sırası ve sonrasına yönelik tahminler yapılır. Burada amaç öğrencinin fikirlerini zenginleştirmek, yorum yapma becerilerini geliştirmektir. Metin tamamlama yönteminde arkadaşlar metnin bir bölümü öğrenciye verilir. Öğrenci burada ne yapacak? Öğrenci burada metnin genel anlamına ve mantıksal bütünlüğüne bağlı kalarak metni tamamlayacak. Amaç ne burada? Öğrencinin fikir yapma, yorum yapma becerisini geliştirip hayal dünyalarını zenginleştirmektir. Metin tamamlamada metnin genel anlama ve mantıksal bütünlüğüne bağlı kalarak metinler tamamlanıyordu. Tahminde bulunmada öncesi, sonrası ve sırasıyla ilgili tahminler yapılırken boşluk doldurmada ise verilen boşluklar uygun cümlelerle tamamlanıyordu. Çıkarma yönteminde öğrencinin anladıklarını kısa öz şekilde anlatma becerini geliştirmek, onları düzenli ve bilinçli çalışma alışkanlığı kazandırmayı amaçlar. Özet çıkarmada öğretmen önce kendisi özet yapmayı göstermeli. Birkaç özet çalışmasından sonra dikkat edilmesi gerekenleri anlatmalı. Özet çıkarma yönteminde nelere dikkat edeceğiz? Özet çıkarma yönteminde öncelikle metni iyice anlamak gerekir. Ana fikri kapsaması lazım. Ondan sonra tekrarlara, süslü ifadelere yer vermemesi lazım. Öğrencilerin kişisel görüşleri ve deneyimlerine yer vermemesi lazım. Öğrencinin kendi ifadelerinden oluşması lazım. Grup olarak yazma yönteminde arkadaşlar öğrencinin işbirliği içinde olmaları, çevreyle iletişim halinde olmasını ve grup bilinci oluşturmalarını sağlar. Öğrenci burada kişisel gelişimine de katkı sağlarlar. Yöntemin uygulanışı ve dikkat etmemiz gerekenler bir sonraki hikayede. Grup olarak yazmada dikkat etmemiz gereken neler arkadaşlar? Sınıfı küçük gruplara ayırıyoruz. Her gruba farklı konuyu veriyoruz. Öğrenciler bu her konunun farklı yönlerini ele alıyorlar. En sonunda gruplar yazdıklarını bir bütün halinde birleştirerek bir metin haline getiriyorlar. Eleştirel yazmada arkadaşlar öğrencinin olaylara, durumlara tarafsız bakmalarını, yorum yapmalarını, fikir ve çözüm yolları üretmelerini amaçlar. Öğrencilere bir konu verilir. Bu konu hakkında öğrencilerin duygu düşüncelerini olumlu, olumsuz ve tarafsız bakış açısıyla ele almaları istenir. Öğretmenlerim çekim eklerinin işlevlerini ayırt eder kazanımı hem 6. sınıflarda hem 7. sınıflarda söz varlığı başlığı altında yer alıyor. 6. sınıflarda iyelik eki, çoğul eki, hal eki ve soru eki yer alırken 7. sınıflarda kip, kişi ve anlam kayması üzerine.